Maşallah şunlara bak. Bir oğlan bir kız. Aa, ne kadarlık oldular?
8.
8 aylık. 8 aylık. Maşallah. Kaç yıl beklemiştiniz? 16 yıl. 16 yıl sonra mı geldin sen? 16 yıl sonra mı geldiniz? Bak ya. Aman ama adı ne?
Eda.
Eda. Eda gel. Gel prenses. Gel. Gel. Gel sen 16 yıl gel gel gel. Yesin bakalım doktor amcan seni. Sen ne yaptın? Bunun adı ne?
Metehan.
Metehan. 16 yıl bekledi biz siz gelmek için ama bir şey yapmadık. Sen çok tatlısın. Sen de ben kızlara karşı bir şeyim ya böyle, o yüzden.
Gel tamam, gel anne.
Kız çocuklarını çok seviyorum. Gel Mete, gel paşa. Aman aman kucak dolusu 16 yıl mı bekledik siz için?
Emine yok burada bugün.
Mis kokuyor, mis kokuyor. Yerim ben seni, yerim ben seni. İkinizi de yerim. Ne güzel ya, gelin bir de fotoğraf çekelim.
Bir mucize Tanrım bize. Hayat.